Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu sohbetimizde Muharrem ayı münasebetiyle 1445 seneyi devriyesinde Şiaların Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetini vesile ederek, sebep kılarak İslam'a, Müslümanlara, İslam dinine saldırmaktadırlar. Her sene Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadetini vesile kılarak, sebep kılarak sahabe efendilerimize küfretmektedirler. Müslümanlara sövmektedirler. İslam dinine saldırmaktadırlar. Akla hayala gelmedik kafirlik, dinsizlik ve ahlaksızlık yapmaktadırlar. Muta nikahı üzerinde duracağım. Elbette ki Hazreti Hüseyin Efendimizin şehadeti korkunç bir cinayettir. Onun acısını, ızdırabını bir çekiyoruz. Fakat ateşperest mecusi, Şia kafirleri onun zevkini sürüyorlar. Meydanlarda zincirlerle kendilerini dövmek, saçını sakalını yolmak, çamura sıvanmak, acayip acayip türlü türlü oyunlar oynamaktadırlar. Zevk-ü sefa içinde bunları yapıyorlar. Bunu yaparken İslam dinine göre acaba bunların hükmü nedir? Bunların bazı pisliklerini, ahlaksızlıklarını, namussuzluklarını, gavurluklarını anlattıktan sonra İslam'ın bunların yaptığına dair bir hükmü var mı? Onları getireceğim. Allah'ın Yüce Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden, en sıhhatli kaynaklarımızdan nakledeceğim inşallah Teala. Tabi bu ikinci videomuzdur, çekiyoruz. Üçüncü, dördüncü, beşinci olabilir. Birazcık uzun sürebilir ama sabırla takip etmenizi arzu ediyorum.
Muta nikahı Hayber gazvesinde yasak edildiği Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, İmam Ahmet'te ve diğer bütün İslam kaynaklarında haram olduğu Hazreti Ali Efendimizin ağzından naklediliyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, Muta nikahı Hayber gazvesinde Allah Resulü tarafından şiddetle yasaklandığı ve haram kılındığı kesindir. Sade o değil, evcil eşeklerin etini yemeyi de haram kılmıştır. Fakat İslam düşmanı, ateşperest mecusi kafirleri, dinleri İslam dini olmadığı için bu yasağı kendileri için ele geçmez bir fırsat olarak kabul etmişler, gençleri avlamak için. Türkiye'de Haydar Baş ve Mustafa İslamoğlu emsali kimseler bu dinsizliği yaptılar. Milletin iffet ve namusunu kirlettiler. Evet, bu bir namussuzluktur, bu bir dinsizliktir, bu bir ahlaksızlıktır. Sadık Hazretlerin, İmam Sadık Cafer Sadık'ın ağzından naklettik. Kaynağını verdim İmam Beyhaki'den. Muta nikahı %100 fuhuş ve zinadır diyor İmam Sadık Hazretleri. Ama bu kafirler gençleri onunla aldatıp cemaat edeceklerdir. Ve İslam dünyasında yaptıkları ahlaksızlık, dinsizlik zirveye çıkmıştır. Bunları anlatmak istiyorum. Muta nikahı kıyamete kadar haram kılındığı İslam ümmeti tarafından ittifak ve icma ile kabul edilmiştir. İmam Müslim bunu rivayet etmiştir. Diğer bütün kitaplarımız bunu rivayet etmiştir. İbn Abbas Hazretlerinden gelen bir rivayet vardır. Yani İbn Abbas diyormuş ki muta nikahı haram değil. Fakat haram oluşu kendisine kavuşmamıştı. Ne zaman ki kendisine kavuştu haram olduğu, biraz sonra ifade edeceğim, göreceksiniz. Kesinlikle ondan dönmüştür. Haram olduğunu %100 kabul etmiştir. Mecburdur kabul etmeye. Allah Resulü böyle diyorsa dini imanı olan hiçbir kimse asla muhalefet edemez. Diyor ki İmam Tirmizi'nin rivayetinde Abdullah İbni Abbas Hazretlerine bu haber gidince haram olma haberi onu elbette kabullenmiştir. İmam Tirmizi bu hadisi rivayet etmiştir. Urve Hazretlerinden gelen rivayet şudur. Kana yenha an nikahil mut'ati. Muta nikahını yasaklıyordu. Ve yakul şöyle diyordu. Hiye zina sarih. Açık ve net fuhuş ve zinadır muta nikahı diyordu.
Kitap İmam Said bin Mansur'un Süneninde gelmiştir. Hadis numarası 855'tir. İbn Abbas Hazretleri şu ayeti okuyordu. İlla ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. Bu Müminun suresinin baş taraflarındaki ayettir. İbn Abbas diyordu ki hanımlarıyla evlenmek, bir de mülkün yemin, yani o günkü şartlarda olan cariyelerle beraber olmanın dışındaki bütün evlilikler haramdır, zinadır, caiz değildir diyordu. Evet, İmam Tirmizi'nin Süneninden naklettik bunu. Şia ulemasından fuhuş ve zina aşıkı, meftunu, tutkulusu olan Kaşani tefsirinde şöyle diyor. Bakın arkadaşlar, bu adamlar hiçbir zaman Müslüman olmadılar ve şu anda da Müslüman değiller. Sadece İslam ve Müslüman düşmanıdırlar. Yeryüzünde Şia kafirleri kadar İslam'a ve Müslümanlara düşman hiçbir devlet, hiçbir millet yoktur. Ya hocam çok ağır olmadı mı? Bak ağır olmadı kardeşim. Sen hangi Amerikalı, hangi İngiltereli, hangi Batılıyı, hangi Yahudi'yi, hangi Rus kafirini gördün, işittin mi Hazreti Ayşe annemize fahişe desin? Bu kafirler Ayşe annemize fahişe diye Tahran sokaklarında slogan atıyorlar. Okullarında bunu öğretiyorlar çocuğa. Bizzat kulaklarımla duydum, gözlerimle gördüm. Ben de İrancıydım önce. Dinsiz olduklarını görünce otomatikmen ayrıldım kendilerinden. Evet. Tefsirinde şöyle diyor. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nden gelen rivayet şudur. Efendimiz buyurmuş ki haşa, bin defa haşa. Caeni Cibrilu bi hediyeti min Rabbi. Rabbim Cebrail aleyhisselam Rabbimden bana bir hediye getirdi. Ve tilkel hediyetu mutatun nisa'il müminat. Mümine kadınlarla muta nikahı yapmak. Ve lem yehdillahu hadihil hediyete ile ahadin kabli minel enbiyai. Benden önce Allah bu hediyeyi hiçbir peygambere vermemişti. Haşa, bin defa haşa. E'lemu, bilmiş olunuz ki Allah Resulü buyuruyormuş haşa. İnnel mutate hassanallahu biha. Muta nikahını Allah bana mahsus kıldı.
Li şerefi ala cemil enbiya sabikin. Çünkü ben geçmiş peygamberin hepsinden daha şerefliyim de onun için. Ve men temetta merreten fi umrihi sare min ehlil cenneti. Bir kimse muta nikahı yaparsa ömründe bir defa o cennetliktir. %100 yalan ve gavurluktur. Yani zina ve fuhuş yapan nasıl olur cennetlik oluyor? Ve izâ ijtema'l mutemetti'u vel mutemetti'atu fi mekânin ma'an. Muta nikahı yapan erkek ve kadın bir yerde bir araya geldiklerinde yenzilu aleyhima melekun. Onların üzerine bir melek iner. Yahrisuhuma ila en yefterika. Onlar ayrılana kadar o melek onları korur. وَلَوْ تَكَلَّمَ بَيْنَهُمَا فَكَلَامُهُمَا يَكُونُ zikren ve tesbihan. Bu iki kadın erkek bir şey konuştukları zaman o konuştukları zikir ve tesbih olur. Allah'ı tenzih etmek olur. Birisi diğerinin elini tuttuğu zaman günahları parmaklarından dökülür. Birisi diğerisini öptüğü zaman kutibe lehuma bi kulli kubletin ecrel hacci vel umreti. Muta nikahı yapan erkek ve kadın birbirlerini öptükleri zaman her öpüşe bir hac bir ömre sevabı yazılır. Ey lanetli kafir, nasıl konuşuyorsun bunları? Bu ateşperest mecusi dininden başka hiçbir dinde yoktur. Devam ediyor. Ve yuktebu fi cima'ihima bi kulli şehvetin ve lezzetin hasenetun. Her buluştuklarında, fuhuş ve zina yaptıklarında, her şehvetlerinde yüksek dağlar kadar, Everest tepesi gibi, Ağrı Dağı gibi dağlar büyüklüğünde mükafat, hasenet, sevap yazılır. Ve izâ iştegale bil gusli ve tekâterel mâ'u. Bunlar gusül yaptıklarında, o gusül yaptıkları sudan damlayan her damladan Allah Celle Celaluhu her damladan bir melek yaratır. Meleken yusabbihullahu ve yukaddisu. O melek, o damla su damlacıklardan yaratılan melek Allah'ı tesbih eder, Allah'ı takdis eder. Ve sevabu tesbih ve takdisihi. O tesbihin, o takdisin sevabı yuktebu lehum ile yevmil kıyameti, kıyamete kadar onların sevap defterine yazılır. Kaşani tefsiri Şia ulemasındandır, muta aşığıdır, böyle bir dinsizlik yapmıştır. Allah Resulü haşa ve kella asla ve kata böyle bir şey söylemez. Bir başka rivayet okuyacağım. Diyor ki, Ya Muhammed, iza akadel mu'minu minel mu'mineti akdel mut'ati fela yakumu min mekani illa ve kad gafarallahu lehu.
Ve yuğferu lil mu'mineti ayden. Ey Muhammed, göve Cenab-ı Hak öyle demiş Efendimiz'e. Bir mümin erkek, bir mümin kadın muta nikahı yaparlarsa onlar daha yerinden kalkmadan Allah ikisinin de günahlarını mağfiret eder. İmam-ı Sadık Hazretlerinden rivayet edilmiştir ki yani Sadık Aleyhisselam, yani Cafer-i Sadık, Ehl-i Beyt'in ileri gelen şahsiyetlerindendir. Bir önceki okuduğum videoda demiş ki Sadık Hazretleri muta nikahı %100 fuhuş ve zinadır. İmam Beyhakı Hazretlerinden nakletmiştim. Muta nikahı benim dinimdendir. Kim diyor bunu? İmam Cafer Sadık Hazretleri. Ve dini abay babalarımın dinindendir. Fellezî ya'melu biha ya'melu bidinina. Muta nikahını yapan bizim dinimizle amel etmiştir. Vellezî yunkiruha yunkiru dinena. Muta nikahını inkar eden bizim dinimizi inkar etmiştir. Sizin dininize lanet olsun. Sizin dininiz lanetlik bir dindir. Sizin dininiz Allah'a ve peygambere muhalefet etmek. Hazreti Ayşe fahişe demek. Sahabenin hepsi kafir oldu diyen dinsizlersiniz. Böyle bir dine 1000 defa lanet olsun. Bel innehu yedinu bi gayri dinina. Muta nikahını kabul etmen bizim dinimizden çıkmış başka bir dinle amel ediyordur. Ve veledul mut'ati afdal min veledi zevceti daimeti. Normal evlilikte doğan çocuktan ise muta nikahından doğan çocuk çok daha faziletlidir. Ve munkirul mut'ati, muta nikahını inkar eden kafirun murteddun, kafirdir ve murteddir. Ben sizin bütün dininiz olan Mecusi dinini, Şia dinini inkar ediyorum, kafir oluyorum onlara. Ve sizin de İslam ümmetinin icma ve ittifakıyla kafir olduğunuza inanıyorum. Nakiller yapacağım ileride göreceksiniz inşallah. Teala. Muhterem kardeşlerim, bunu da Tefsirül Menahücü Sadık'in, bu tefsirin ismidir bu, sayfa 356'da Musannif Fethullah Kaşani Şia ulemasından zina, şehveti ve muta tutkunudur. Bu adam bunu böyle rivayet etmiştir. Bu adam aynı şekilde başka bir kitabında şöyle diyor. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, haşa ve kella, Peygamberimizden güven naklediyormuş. Ennehu kal ve men harace mined dünya ve lem yetemetta ca'a yevmel kıyameti ve huve ecdah. Bir kimse Muta nikahı yapmadan, yani fuhuş ve zina yapmadan ona göre câe yevmel kıyamet ve huve eşleh. Kıyamet günü gelecektir. Kulakları, burnu, dudakları, gözleri çıkarılmış, böyle her tarafı tahrip edilmiş olarak Allah'ın huzuruna gelecektir. Allah'ın laneti olsun size, bu kafirlerinize ve bu peygambere yaptığınız iftiralara. Evet, muhterem kardeşlerim. Bu fuhuş aşığı, İslam düşmanı, Mecusi Şia, Kaşani Muntahal Amel, Muntahal Amal isimli kitabında efendim bu rivayeti getirmiştir. %100 yalan ve iftiradır. Lanetli kafir. Bir ibare daha okuyacağım. Bu videoyu sonlandıracağım. Yine bu adam Muntahal Amal'ın sahibi şöyle diyor. Cafer-i Sadık Hazretlerinden gelen rivayet şudur. Şöyle dedi. Ma min reculun temetta summa iğtesele. Herhangi bir erkek muta nikahı yapar ve sonra gusül yaparsa illa ve kad halakallahu teala seb'ine meleken min kulli katretin ma'in yetekatteru min cesedi. Cesedinden, bedeninden damlayan su damlaların her birisinde Allah 70 melek yaratır. Her damladan. Böyle bir yalan, iftira dünyada görülmemiş. Şiaların her şeyi böyle dinsizdir. لِيَسْتَغْفِرَ لَهُ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Ve bu her su damlasından damlayan melekten 70 melek ve kıyamete kadar o insana ne yapacakmış? İstiğfar edecekmiş, dua edecekmiş. Ve yel'anu ala men yeşteribu minhu hatta tekume sa'a. Ve kıyamet kopana kadar da muta nikahına karşı çıkan, muta nikahını yapmayan, uzak duranlara da lanet okurmuş. Allah'ın laneti Şia kafirlerine olsun. İslam düşmanı Şialar. Vallahi billahi tallahi siz Ehli Beyt'i sevmiyorsunuz. Şu yaptıklarınızı Ehli Beyt lanetle karşılıyor. Ve hayattayken sizi 100 defa, 1000 defa lanetlediler. Bu meseleyle alakalı çok şeyler söylenmiştir. Ben özetliyorum bunları. Eğer ehli sünnetten, hoca efendilerden bir zamanlar karşı çıkanlar vardı. İstiyorlarsa ben İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet, İmam Buhari, Kadı İyad, Molla Aliül Kari ve bütün ulemaların fikirlerini yazmışım, tercüme etmişim, kaynaklarla beraber vermişim. İsteyenlere hemen gönderirim. Evet kardeşlerim. Kaşani Muntahel Amal cilt 2 sayfa 341'de bu yalan rivayeti yapmıştır. Şiaların hepsi yalan, hepsi iftira, hepsi dinsizliktir. Bir tek doğru şeyleri yoktur.
Suriye'de ne gavurluklar yaptığını duydunuz. Irak'ta ne dinsizlikler yaptığını duydunuz. Yemen'de ne imansızlık yaptığını duydunuz. Afganistan'da ne yaptığını duydunuz. Ahmedinejad bundan önce, iki önce, üç önce Cumhurbaşkanıydı. Biz bu Amerikanlara yaranamadık dedi. Ağzıyla ifade etti. Ne dedi? Dedi ki Amerika ile beraber getirdik. Amerika'yı Irak'a koyduk, Afganistan'a koyduk. Yine yaranamadık onlara. Şialar böyle gavurdur, böyle dinsizdir. İslam tarihinde yaptıkları dinsizliğin haddi hududu yoktur. Moğolları getirip Irak'a sokan, Müslümanlar, 2 milyon Müslümanı katleden bu dinsiz Şialar olmuştur. Evet kardeşlerim, okuyalım, öğrenelim, bu kafirlere aldanmayalım. Hürmet ve saygılarımla Allah'a emanet olun.